Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an Çayağzı plajının oradayım. Burası bir kamping alanı. Gece yağmurlu bir böyle havada çadır kurmaya çalıştım. Işık yok. Motorun ışığından yararlanarak çadırımı kurdum. Biraz önce de buranın sanıyorum işletmecisi geldi, işte genç. Abi dedi, sen ne zaman geldin ya dedi. <laughs> Biz seni görmedik, duymadık. Dedim gece kendimi yağmurda zor attım buraya. Şu ileride şöyle göstereyim. Şurada deniz var evet ama genelde burası ormanlık bir alan. Gerçekten de kamping alanıymış. Dün gece böyle yarım yamalak tabelada görmüştüm. Kampman falan yazıyordu ama hemen yer bulayım diye attım kendimi. Güzel de oldu. Yumuşak böyle zemiri. Görüldüğü üzere bunlar yapılıyor. Çok fazla var. Yol üstünde de var. Tekneler tamir ediliyor falan. Şimdi arkadaş geldi. Dedi abi kahve ısmarlayayım. Bir kahve içelim. Bir nereden geldin? Nereye gittin? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun diye bir soracak herhalde haliyle. Ben de hemen geliyorum dedim üstümü giyinip. Durum bu. Yağmur yağıyor ama güzel bir şey bu. Çünkü sıcak ve nem yok. Yağmur da yağsın, ne olacak, bir şey olmaz. Şimdi ben arkadaşla bir görüşeyim, bir konuşayım. Buraları bir öğreneyim. Neymiş durumu. Ondan sonra devam edelim. Kahvemizi içtik, arkadaşla konuştuk. Bir iki gün daha sürecekmiş bu yağmur. Yani bugün de sürecek, yarın da sürecekmiş. Abi istediğin kadar kalabilirsin dedi. Benim zaten çadırla motorum burada. Likya Müzesi varmış burada, çok yakın. Oraya geçeceğim. Ondan sonra da bu bıdık da gece geldi böyle yanıma. Değil mi? Senin kafandaki bir kene mi? Evet. Gördüğünüz gibi kene nasıl olur? Senin kenen var. Senin her şeyin var mübarek. Şimdi motorla ufak ufak gideceğim. Sonra da muhtemelen bilgisayarda işlerimi yapacağım. Edit yapabilirim. Bugün biraz paydos vermiş gibi oldum. Biraz da dolaşırım herhalde. Burada kasksız dolaşılabiliyor yakın mesafelerde. Durum bu. Burası da ne diye geçiyor? Andriake miydi? Andriake miydi? Öyle bir şeydi. Kamping alanı. Paylaşırım zaten. Gerçekten çok ilgililer. İnternetini ve enerjisini, hatta bütün imkanlarını. Duşluk da var, tuvalet de var. İstediğin zaman duşa girebilirsin abi dedi arkadaş. Teşekkür ediyorum yardımları için. Devam. Evet, Japonya'da Çin arkadaşlar gelmişler.
Burası Andriake yerleşimi olarak biliniyor. Milattan sonra elli dört ve altmış sekizinci yıllar arasında İmparator Nero döneminde kurulmuş. Burada başka bir Mira diye esas yerleşke var. Onun bir mahallesi, alt mahallesi gibi düşünebilirsiniz. Antik döneme ait bir liman şehri ya da liman mahallesi olarak diyebiliriz. En parlak dönemi İmparator Hadrian'mış. Milattan sonra yüz on yedi ve yüz otuz sekiz yılları arası. Şimdi buradaki dere var burada. Derenin taşıdığı alüvyonlardan kaynaklı da maalesef burası Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Kapanmış yani baya baya. Şimdi müzeyi bir gezeceğim. Ondan sonra da girişini yapalım. Evet arkadaşlar, size tarihte bilinen kısmı söyledim. Milattan sonra falan filan cartçurt. Bunlar bilinen kısmı. Aslında gerçekleri sizlerle paylaşıyorum. Burada Helen ile Julio takılıyorlar abi, tamam mı? Burası liman bölgesi. Liman bölgesinde işte Jack Sparrow falan geliyor işte, böyle kara incisini çekiyor buraya. Tabii buraya kadar deniz ulaşıyor o zamanlar. Burada böyle şaraplar, kadınlar, kumar, her şey, altınlar falan. Burada çok fazla altın bulunuyormuş bu arada. Burada değil tabii ki maalesef. Ondan sonra burada var ya, her şey burada dönüyor. Las Vegas ya, yani öyle söyleyeyim yani. Mira kentinin Las Vegas'ı burası aslında. Helen'le Julio da burada kırıştırıyorlar. Helen'in babası mahalle muhtarı. Burası Mira'nın mahallesi gibi işte. Bunu yakalattırıyor falan filan bilmem ne. Bunlar kaçıyorlar. İşte bazen dağlara kaçıyorlar. Bazen işte teknelerine atlayıp gidiyorlar. Ya da buralarda falan saklanıyorlar böyle. Aşklarını yaşamaya çalışıyorlar. Olmayınca, şimdi birazdan göstereceğim size. Yukarıda bir yer var. Helen'in muhtar babası onu oraya kapatıyor. Yani asıl olayı bu yani. Ama bilinen tarih işte milattan sonra şöyle olmuş, böyle olmuş falanmış filanmış. Siz gerçekleri bilin de başka bir şey demiyorum. Evet, böyle yerler var. Biraz önce size Helen'i kapattığını söylediğim yerde arkadaşlar şurası. Helen'in mahalle muhtarı babası buraya kapatıyor maalesef. Sonra Julio da buradan böyle denize doğru açılıyor. Kimse görmüyor bir daha. Dalgalara vuruyor kendini. Aşık. Ya böyle. Olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Tarih yalan söylüyor. Tarih gerçekleri saklıyor. Julio ile Helen'i hatırlayın. Tarih gerçekleri saklıyor. Bunu unutmayın.
Evet arkadaşlar, bunlar alkolün yapımında kullanılan şişeler. Ve şurada ilginizi çekeceğini düşündüğüm taşlar, küpeler, yüzükler, aynalar, elbise tutamaçları ve altınlar. Altın küpeler, altın yüzükler, kolyeler. Evet, gördüğünüz gibi müzeyi tamamladım. Gerçekten çok güzel parçalar vardı. Ama şunu söylemeyi unutmuşum. Likya ile ilgili iki tane büyük müze varmış. Birisi İngiltere'de, birisi de buradaymış. Muhtemelen sanılıyor ki İngiltere'nin müzesi aslında buradaki eserlerin hepsini İngilizler çalıp kendilerine bir müze kurmuşlar. Budur. Devam ediyoruz. Evet, biraz önce girmiş olduğumuz yer su deposuymuş arkadaşlar. Buradan da insanlar kuyulardan suları çekiyor. Gezimiz bitti. Çıkacağım yavaş yavaş. Ayrıca şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Burada yani antik kentin alanının içerisinde koyun boncukları var. Böyle maalesef ki burayı sarmış durumda. Yani en azından şurayı bir çitle çevirseler ve koyunların, yabancı hayvanların girmemesini sağlasalar daha iyi olacak. Çünkü gördüğünüz gibi insanlar yurt dışından geliyor ve bokun içinde geziyorlar. Yanlış. Herkese günaydın. Bugün Çayağzı mevkiindeyiz. Dün de zaten buradaydım. Şimdi ileride kumsalın, şöyle göstereyim. Kumsalın ilerisinde e, karetta karettalar beslenebiliyormuş. Ona bir gideceğim, yürüyeceğim. Hem de böyle biraz ufaktan yanayım istiyorum. Zaten yeterince amele yanığım oldu. Biraz daha düzgün olsun diye. Hava güzel. Biraz bozmaya meyilli ama dün de öyleydi. Dün yağmadı. Evet, buradan akan bir dere var denize doğru. Biraz önce bir kafa çıktı. Gördüm, tam şu alanda bir yerde bir kafa çıktı. Karetta karetta'nın kafası. Nefes almak için muhtemelen kendini yüzeye çıkarttı, geri gitti. Görebilecek miyim bilmiyorum. Devam etmeli miyim onu da bilmiyorum. Ama su çok berrak. Görmeye çalışacağım, göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an giden bir karetta karetta var.
Harika. Nereye gidiyor acaba? Ya hemen kıyıdayım yani. Takip edeceğim. İşte bu. Bunu yakalamak istiyordum. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karetta karetteyi takip ettim. İleride bu derenin ya da nehrin devamında e, tapınak varmış. Likyalılardan kalma. Tapınağın olduğu kısımda çok fazla yosun olduğu için büyükler de oraya gidiyormuş. E, şu an hani orada bir arkadaş vardı, konuştuk. Şu an beş altı tane vardır abi büyük olarak dedi. Burada yumurta da yapıyormuş. Ekim ayı gibi dedi arkadaş. Ama şöyle bir durum var. Gönüllüler geliyormuş zamanında Avrupa Birliği'nden. Ondan sonra bir çoğalmış. Sonrasında devletin engellemesiyle, bilmiyorum ama sebebini, bir anlaşma bozulmuş olabilir, bilmiyorum. Emin değilim. Artık gönüllüler gelmiyormuş. O yüzden işte yumurtladığında falan işte domuz iniyormuş. Köpekler yumurtaları yiyormuş. Adet olarak azalmalar söz konusu olmuş. Ben de şimdi kamp alanına gidiyorum. Muhtemelen bugün toplanacağım. Bir duş alacağım. Sonrasında da Kaş'a doğru ilerleyeceğim. Evet. Ne aramıştın? Nereye gidiyorsunuz kız? Sıça sıça gidiyorsunuz. Oh, sıça sıça gidin. Evet, tam çadırı topladım. Yağmur bastırdı. Size de göstermek istiyorum. Evet, yağmuru atlattım. Şimdi Kaş'a doğru yolculuğum başlayacak. Çok zorlu bir yağmur sürecinden geçtim ya. Yolculuk başladı başlayalı var ya. Fırtına dindi. Yani yağmur da aslında fırtına da değil, abartmaya gerek yok. Bir yarım saat sürdü, ondan sonra geçti. Yollar biraz aha, gördüğünüz üzere. Ee, beni ıslatacaksın. Eyvallah. Aa! Oğlum her tarafıma gelmiş, derinmiş ya lan. Neyse. Motorun alt aksamı da biraz çamurluydu. Temizlenmiştir herhalde. Şimdi yerler ıslak. O yüzden sakin sakin müziğimi açıp devam edeceğim. Sizlere de ara ara. Lan ne oldu sana? Düşmüş.
Abi sen Herkül'le karşılaştın, sen rahat ol.
Kaldırabilirsen alttan.
Bisiklet kaldırıyorsa biz de kaldırırız reis. Şimdi sen bir oradan açıl bak. Sen bir oradan açıl, bana bir güven. Sen oradan açıl abi, bu tarafa gel. Şu tarafa gel, arkasına gel. Şu varil seninle beraber değil değil mi?
Beraber düştü.
Varil de mi sende? Ha, varili taşımıyorsun yani. Şimdi abicim sen Bismillah demeye başlayacaksın. Abi ben kaldırdım zaten. Sen onu düzelt. Ha, düzelttin değil mi? bir, iki, üç.
Eğer kırıldıysa kötü.
Neyi kırılmış? Vallahi kırılmış olabilir abi. Sen şöyle kenara, bu tarafa geç. Öbür tarafına geç abi sen. Ben tutuyorum. Ben tutuyorum. Geç geç abi. Onu şuraya yaslayalım. Tamam gideyim alayım, tamam.
Adı ne bunun? Bak bak.
Bilmiyorum abi, tarif edeceğim, yapacak bir şey yok.
Bunun aynısı.
E sen nasıl yapacaksın peki bu kadar ağır?
İndiririm ya.
Tamam. Abi ben yolumdan geri dönüp oraya gideceğim. Yapacak bir şey yok. Mümkünlüğü yok. Devam edecek bir şey yok. Gideceğim şimdi işte, alacağım geleceğim sana. Şu dayının işini bir halledelim de. Yolda kalmışa yardım etmek ya da etmemek benim adetim değil. Biraz uğraştırdı gerçi. Hava da sıcaklaştı. Uf, vizör de kapalıyor. Ulan Şubert beni öldürdün ya. Tek pimli kask mı yapılır ya? Bakayım bakayım. Beride dedi. Beride neresi la? Beride demek ne demek la burada? Geride mi? İleride mi? Beride. Geride demek herhalde. üç yüz kiloyu taşımış koymuş oraya. Bisiklete dayım. Zaten bir deri bir kemik kalmış. Oğlum gerçekten bisikletçi yok ya. Pardon, bir şey sorabilir miyim? Ya soramıyorum da. Hocam selamünaleyküm. Bisikletçi var mı abi buralarda? Bisikletçi. Bisikletçi, bisikletçi. Bisiklet abi, bisikletçi. Hayır hayır ya. Bisiklet malzemesi satan bir yer yok mu abi?
Ne kadar gideceğim? Tamam. Hocam burada bisikletçi bulunur mu? Bisikletçi bulunur mu? Abi bisikletçi bulunur mu? Selamünaleyküm. Abi burada bisikletçi nerede var? Bisikletçi nerede var?
Bak giriş ya orada. Girişteki yer var ya, ana babamızlar var. Işıklar var ya, ışıklar. Işıkların hemen sağına bak, göreceksin.
Buradan ilk ışıklardan mı?
İlk değil, ikinci ışıkların sağında.
Tamam.
Şimdi bak.
Seni de duymadım, kusura bakma kaskımdan dolayı.
Doğru doğru. Şimdi buradan dönüyorsun. Sağa sola dikkat ediyorsun. Kavşağa varırken hemen sağa sap, bisikletçi orada, parçacı da, malzemeci de orada. Tamam.
Tamam. En doğru düzgün anlatan da sendin ya dayı. Selamünaleyküm. Abi bana şundan lazım. Motor için, şey, bisiklet için. Abi yolda birisi kalmış da onun için alacağım. Yardım mahiyetinde. Yoksa ben motorcuyum, doğru. Arkadaşımı nereye koyacağım? Bu arkadaş da hiçbir yere sığmaz anasını satayım. Buna sığar mı? Sığmaz. Böyle yaparsam düşmezsin. Üf, yemin ediyorum kanter içinde kaldım ya. Bir bak bakalım abi, bu mu?
Ha sağ ol, teşekkürler.
Bu mu?
Evet evet. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
İstemez.
Olur mu ya? Olmaz olmaz.
Bir şey verme verme.
Al al.
Abi ben bir şey istemiyorum. Et, etme eyleme ya.
Al, bana on beş lira kalsın yeter.
Abi.
Al al.
Senin bir hayır duan yeterdi bana. Al abi.
Beni duygulandırdım Allah, sağ ol.
Abi ne duygucan <laughs> ya. Abi Allah aşkına ben de yolda kalıyorum ya. Ben de şey yapıyorum. Al şunu Allah rızası için ya.
Alışık değilim. Başkasından yardım istemeye alışık değilim.
Eyvallah abi, kolay gelsin. Sen hayır duanı et yeter.
Hayırlı yolculuklar. İçinden sadece şunu söylemek isterim. İçinde ne varsa o olsun. Benim duam bu.
İçimde ne varsa o olsun. Hadi bakalım, amin. Cümlemize. İçimde ne var? İçimde boşluk var abi. Artık bir şey kalmadı içimde. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol abi. Geçmiş olsun. Eyvallah, sağ olasın sana da. İçinde ne varsa o olsun. Geç abi. İçimizde ne kaldı ki? Neyse. Devam.
Şimdi Finike Demre virajlarında bir şey söylememiştim. Biraz keyfimce, kendimce sürmüştüm. Burada dikkat etmeniz gereken şu çizgiler. Maalesef şu çizgiler lastiği kaydırıyor. Birinci kural bu. Çizgilerden uzak dur. Ya da gireceksen de kendini düzelterek gir. Şimdi çoğu virajda dışta dıştan al, hatta şu su birikintilerine de dikkat edin arkadaşlar. Şu an ben zaten viraj yapamıyorum yani yollar ıslak olduğu için. Su birikintilere dikkat edin. Yağ olabilir, çakıl olabilir, mıcır olabilir. Onlara dikkat edin. Kekova üç ağız, Kaş. Ha, Kekova'ya gitmem lazım. Yani o yoldan gitmem lazım yani. Aynen. O yoldan gideceğim abi. Oğlum nasıl kaya lan böyle? Araba yokken size manzarayı göstereyim. Muhteşem bir manzarası var. Vay be, yaşamış abi adamlar. Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Böyle yerlerde çok fazla çukur olduğu için gazı sabit tutmanız mümkün olmuyor. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor böyle eliniz. Maalesef şöyle şöyle oluyor ve bu da motorun ileri geri gitmesine sebep oluyor. Ya da ivmesinin azalıp artmasına sebep oluyor. Ve bu viraj sağlığı için ve yol sağlığı için kesinlikle ve kesinlikle çok kötü bir durum maalesef. Şimdiden ben söyleyeyim, dikkat edin. Ben deminden beri öyle geliyorum çünkü o kadar çok vuruyor ki tutamıyorum yani. Sabit elimi, ki ben elimin ayarı iyidir yani, sabiti iyi tutarım. Ve ara ara kaydığını hissediyorum lastiğimin. İster istemez kayma yapıyor. Şu an benim aradığım tek şey bir böyle musluklar oluyor ya, su oluyor ya, böyle akıyor böyle mis gibi mis gibi. Şu an onu kolluyorum aslında diyeceğim. Lan şu taşı vallahi musluk sandım dayı dedim. Duan kabul oluyormuş. Başka bir şey dileseydim keşke diyecektim. Hiçbir şey dilemedim arkadaşlar tabii ki. İçimde bir şey yok çünkü. Koca bir boşlukta geziyorum. Woohoo! Harika.
Oğlum yine mi sen lan? Gel. Gel bakalım. Oğlum.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Ya mal mısın diyeceğim. Ben attım seni öyle. Tamam tamam kızma. Oy. Bugün kabul günümüz ya. Şu motordan da inmesi bir zor bir zor. Anlatamam. Yüklüyken özellikle. Evet. Köpekçi var. Ve isyan ediyor.
Ne bakıyorsun dayı?
Spa. Evet. Yapacağını tahmin ettiğim şeyden dolayı bu hamleyi yapmam gerekiyordu maalesef. Ve işte bunlar da mal. Hepsi mal bunların. Ben de malım çünkü hızlı gidiyorum. Gerek yok. Oradan araba çıkıyor, oradan bir şey oluyor. E benim de algılarım açık maalesef. Yani benim belki işime yarıyor olabilir ama saçma sapan bir şey oldu yani. Dakikasına iki tane araba önüme çıktı ya. Bir tanesi yeltendi. Evet, Kaş'a geldik ve güzel bir havada geldik. Onca yağmur çamurun ardına bisikletli abiye yardım ettik. Sonra kaplumbağayı karşıya geçirdik hızlıca. Ve şu anda da Kaş'a geldik. Harika. Eğlenceli ve enerjiyiz. Biraz da yorgun. Şimdi ne yapacağım? Planım şu. Önce ufaktan bir şeyler yiyeceğim. Sonra kamp alanı araştıracağım. Onu araştırmak için de bir köy kahvesi ya da herhangi bir kafeye gireceğim. Artık hangisi denk gelirse bataryamı değiştiririm. Ya da bataryaya da ihtiyaç duymayabilirim. Videoyu sonra kapatırım. Şimdi kapatmayacağım. Buraya kadar izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız henüz lütfen abone olun. Onu da söyleyeyim. Ve izlemeye devam edin.
Herkese selam. Şu an Kaş'tayız ve Kaş bir şey yarımadası var burada, bilmiyorum. Güzel bir yer ama sıkıntım çadır kuramıyorum. Çadır kurmak yasakmış. Ben de deniz kenarına şöyle geçtim. Bir güzel. Motorum da şu orada bir yerde. Nerede? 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 Göremiyorum. Motorumu çalmışlar. Motorum orada bir yerde. Muhtemelen bugün dışarıda kalacağım gibi geliyor ama bilmiyorum ne olacak. Göreceğiz. Hava güzel. Yağmur biraz yağacak gibi gözüküyor ama bakalım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Yorum yapın, beğenin. Hepsini okuyorum. Zaten bildiğiniz gibi bir K takipçimiz var. Hep beraber güzel bir turu devam ettiriyoruz. Çok kişi olmasın ama izlesinler ve keyif aldığınızı bileyim. O bana yeter. Sinekler çıkmaya başladı. Kaçıyorum. Hoşça kalın.